Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garip Oyunlar 2. bölüm tank oyununa girdim. Bununla başlayalım. Sesim kapattım müziği. Play. Spin. Çarkı çıktı. Bonus game. Ne kadar gelecek? Ne kadar? 200. Bir şey alınabiliyor mu 200'lü? Bu. Aldım mı? Yo, alamadım mı? Aldım mı, alamadım mı? Anlayamadım. Başlayak. Birden. Tank ileri, sağ, sol, aşağı. Şunu patlatalım. Aa, yandı. Son son son. Duvarı kırdım. Şurayı. Burada da bomba var. Kırmızılar bomba. Bu yeşiller ah, sağlık şeyi. Tank. Tank savaş oyunu bu. Bir tane daha oyun oynayacağız. Ateş açıyorum. Bir tane daha var. Altın çıktı tankın içinden. Aa. Öleceğim. Az kaldı canı. Evet. Patladı para. Tamam. Bir daha ikinci bölüme geçecek. Şu bombayı patlatayım. Kırılsın. Kırılmadı. Ha, itiriliyor bu. İttirdim. Şu yeşil şeyi kırayım yine. Ne çıkar? Kalkan. Kalkan çıktı. Harita var. Ay, yanlışlıkla müziği açtım. Öldü. Aa, çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlüler. Ah, tamam, patladı bir tanesi. Şimdi güçsüz olan da. Hadi hadi hadi. Evet.
Bitti. Şimdi başka bir oyuna geçeyim. Çık. Ne? Zombi. Gir. Bastım. Bu. Şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bu ne? Ok var. Zombileri öldüreceğiz. Var. Buraya 500'e bunu. Bu da silahlı. Bu ne? Zombiler geliyor. Kalkanlı. Şu param var mı? Yok. Heh, oldu. Sonra ne? Bunu açacak. Kule. Yükselt. Para yok ki. Niye, nasıl yükselteceğim? Yükselt. Para yok. Bu ne? Bomba mı? TNT. Bomba. Fırlat. Patladı. Şunu. Hı. Vur. Vur vur vur. Başka kule bir şey alamıyor muyum? Aa, gidiyor. Şehire gidiyor. Bir tane zombi. Bitti. Başla. Bir tane daha. Bir kere daha oynayak. Buraya aa, 1500'ümüz var. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koyalım. 95 altınımız mı neyimiz kaldı? Bunları vurmak lazım. Şimdi elektrik yok, bomba. Evet. Ne yapabiliriz? Başka? Aa, zombi geliyor. Yukarıdan da. Şuradan ne yapabiliriz? Ne alsak? Mermi yeri kulesi. Bunlarda bir sürü yer var. Hızlandırabiliyorsun. Ay dondu. Hızlandır. Daha hızlı gelecek herhalde. Evet. Evet, bitti. Bu video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.